Bugün çok güzel konular konuşacağız. İki tane gerçekten evet, Birbirinden değerli ve konularında uzman iki tane hocamız var.
Birbirinden değerli, evet.
Onları önce bir davet edelim. Profesör Doktor Caner Taslaman ve Doçent Doktor Emre Dorman efendim bizlerle birlikte. Hocalarımızı davet edelim. Hocam hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Buyurun. Hoş geldiniz.
Şöyle mi oturuyoruz?
Hocam günaydın.
Tabii tabii buyurun.
Merhaba, günaydın.
Günaydın.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Benim erkek kardeşim Çağ, sizin eski çalıştığınız, yani eski demeyeyim de çalıştığınız <laughs> kanalda sizi organize ederdi.
Evet, biliyorum.
Ben de hep paylaşırdım hocaları ve dinlerdim.
Evet. Çok çok sağ olun.
Çok kıymetli ve çok güzel güzel anlatıyorsunuz, dinletiyorsunuz vallahi. Hoş geldiniz
Nasılsınız? İyisiniz?
İyiyiz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasıl?
Siz de iyisiniz inşallah. Hayırlı Ramazanlar.
Çok şükür. Nasıl geçiyor Ramazan?
Çok şükür gayet güzel geçiyor.
İki Ramazandır böyle pandemiye denk geliyoruz.
Evet.
Evet.
Öyle alıştığımız o iftarlar olmuyor.
Maalesef.
Alıştığımız o sahurlar olmuyor. Ama çok şükür en azından sağlıklıyız.
İnşallah bu da geçer yahu diyoruz.
İnşallah.
İnşallah geçip eski toplu iftarların olduğu iftarlara kavuşacağız inşallah Ramazanlara.
İnşallah hocam ya.
İnşallah Allah'ın izniyle. Şimdi hocam sizinle çok sorumuz var. İzleyicilerimizden gelen sorular da var size. Seyircilerimizden de. Ama önce bir VTR'miz var. Bu kavimlerin helakıyla ilgili. Hani bu yaşanan pandemiler, bu salgın hastalıklar, bu doğal afetler falan acaba mı diyoruz? Ve kavimlerin helakıyla ilgili bu VTR'mizi izleyelim. Sonra sizden bununla ilgili bilgiler alacağız.
Nuh kavmi, Firavun, Ad, Semud ve Nemrut kavimleri. Hiçbiri şimdi yok. Oysa bir zamanlar zulümde sınır tanımıyorlardı. Peki ya biz? Bizim sonumuz ne olacak? Hiç düşündünüz mü? Kimi güçsüze zulmetti, kimi puta tapmakta ısrar etti. Bazı kavimler kendilerine gelen peygamberi katletmeye kalktı. Yaşlı dünyamızda helak olan kavimler ve başlarına gelen felaketler neler? Bu yaşananlardan nasıl ibret almalıyız? Nuh kavmiyle başlayalım. Şirk, puta tapınma, kibir ve fakiri hor görme, edep ve hayadan uzaklaşma artık yaygınlaşmış günahlarıydı. Özellikle kibir yani şişkin egoya sahip insanlar günümüzde ne kadar da çok, öyle değil mi? Üstelik artık bizi bekleyen kurtarıcı bir gemi de yok, Nuh'un gemisi gibi. Nemrut kavmi. Kibir Nemrut'un adeta diğer adıydı. Kendisini ilah edinen ilk kral olarak bilinen Nemrut, peygamberlerin atası Hazreti İbrahim'i yakmaya kalkmış. Ancak İbrahim peygamber Allah'ın mucizesi sayesinde bu ateşten kurtulmuştu. Kendini büyük gören Nemrut ve kavminin helakı ise sivrisinek istilası yüzünden olmuştu.
Ad kavmi fitne ve fesata daldı, küçüğü, yaşlıyı ve güçsüzü hor gördü. Önce kuraklık ve sonrasında esen bir rüzgar bu azgın kavmin sonu oldu. Fitne ve fesat derken bu günah günümüzde ne kadar yaygınlaştı? Sizce de öyle değil mi? Hz. Musa'nın kerameti asasında değil, Allah'a koşulsuz imanındaydı. Musa'nın asası yeri geldi yılana döndü, sihirbazların yılanlarını öldürdü. Yeri geldi Kızıldeniz'i ikiye böldü, kavmini yine kendini ilah edinen ve kadınlara zulmeden azgın bir firavundan korudu. Ne tesadüftür ki kadına şiddet günümüzün en ağır toplumsal sorunlarından biri haline geldi. Semud ve Lut kavmi yine helak olmuş kavimlere diğer örnekler. Tarihte yok olmuş tüm toplumların işlediği günahların her biri günümüzde yaşanır hale geldi. Yok olan bu kavimlerin hikayelerini ibretle okumalıyız. Yoksa Allah sonumuzu hayretsin.
Caner Hocam sizle başlayalım. Bu kadar yaşanmışlık varken, bu kadar aslında ders almamız gereken bu kadar şey varken, kutsal kitabımızda yazan şeyler bunlar.
Evet.
Biz hala niye ders almıyoruz?
Vallahi insan işte günlük ufak tefek böyle para elde edeceğim, birazcık havam olacak şeklindeki hedeflerin peşinde koşmaktan gerçek sorunu, ölünce Allah'ın karşısına gidip hesap vereceğimiz olgusunu bir kenara bırakıyor. VTR çok güzel hazırlanmış, öyle hazırlayanı tebrik etmem lazım.
Teşekkür ederiz.
Gerçekten de dediği gibi Nuh'un gemisi yok ama bizim kurtuluşumuz için bir yerde gemi var. Yani kurtuluşumuz şu anda mümkün. Nedir? İşte o gemi aslında Kur'an'ın gemisi. Ramazan'da niye oruç tutuluyor? Ramazan'da oruç tutulma sebebi de Kur'an'ın indirildiği ay olması. Kur'an peki bizi nasıl kurtarıyor? Kur'an Allah'tan bir gelen mesaj olarak Allah'la bize irtibat kurdurarak ölümün bir son olmadığını, burada varlığımızın bir sebebi olduğunu, eğer ki Allah'ın istediği şekilde yaşarsak, yani öldükten sonra kendimizi mutlu olacağı bir hayat olduğunu, sevdiklerimize yeniden kavuşabileceğimizi söylüyor. Yani Nuh'un gemisinden daha da büyük bir fonksiyon icra ediyor. Yani bizim dünyamızı değil, ahiretimizi kurtarıyor. Yani uzun hayatımızı kurtarıyor. Bu da bana göre çok çok değerli. Yani insanlar hayatı sırf buradan ibaret gördükleri için bence bütün azgınlıkları oluyor.
Değil mi?
Yani buradan ibaret görüyoruz. 70-80 yıllık bir dünya hayatına göre her şeyi dizayn ediyoruz. Ölüm hiç yokmuş gibi dizayn ediyoruz. Yani kendi kendimizi kandırıyoruz adeta. Dünyevi işleri yapmaya gelirken aklımızı ciddi şekilde kullanıyoruz. Ticarette para elde etmek gibi unsurlardaki normal. Orada tabii ki aklımızı kullanacağız. Fakat ben neden buradayım? Yaratıcımın benden istekleri var mı? Bana bu gözleri, kulakları veren yaratıcım acaba ne istemiş? Benim Onun istediği şekilde yaşamak dışında başka bir mantıklı alternatifim yok gibi düşüncelere gelince insanlar başını kuma görüyor. Boş ver bunları diyor. İşte 60-70'e gelince bunları düşünürüz diyor, ileri atıyor.
Ya da sadece Ramazan'da.
Ve evet, Ramazan'da diyor. Veyahut da Ramazan'da da olmuyor kimi zaman, daha da kötüsü.
Doğru, doğru.
Bazen Ramazan da belli gecelerinde oluyor.
Evet, doğru.
<laughs> O da var.
Doğru vallahi.
Öyle kendimizi işte o kandırmaktan kurtarmamız lazım. Kur'an insanı uyandıran, kendi kendini kandırmasından kurtaran kitap. Bu yüzden Kur'an'ın anlaşıldığı şekilde okunması çok önemli. Yani Ramazan'da benim vermek istediğim en önemli mesaj bu. Aman Kur'an'ı anladığımız dilde, anladığımız şekilde okuyalım. Çünkü bütün bu verdiğim mesajlar, yani Kur'an kendi cümleleriyle çok daha güzel bir şekilde benim ifade ettiğimden ifade ediyor. Yani benim bütün bu söylediklerim yani benim Kur'an'dan öğrendiklerim, Kur'an'ın bana öğrettikleri. O yüzden yani Kur'an'ı anlayarak okumak Ramazan'da çok önemli. Yani Ramazan, Kur'an'ın indirildiği ay, birçok kimse Kur'an'ı okuyor Ramazan'da zaten. Evet, Arapçasından biliyorlarsa Arapçasından okusunlar, ona bir şey demiyorum. Kur'an'ın indirildiğinde okumak güzeldir ama asıl olan onun mesajını anlamak, hayata geçirmektir. Bunun için mutlaka ve mutlaka anladığımız dilde okumak, Kur'an'la o ilişkiyi kurmak çok önemli.
Türkçesini okumak diyorsunuz ve anlamak değil mi hocam?
Anladığımız dil tabii Türkçesi oluyor. Yani anladığımız dilde okumak. Ama Arapçasını anlıyorsa tabii ki buyursun.
Hı hı.
Oradan okusunlar. Ramazan'ın bence bunun yapılması için en ideal ay.
Emre Hocam?
Şimdi bu helak edilme meselesiyle ilgili önce şeyi bir netleştirmek lazım. Allah'ın aslında o toplumları helak etmesinin nedeni o toplumların Allah'a inanmamaları değil, azgınlık yapmaları.
Azgınlık değil mi?
Yani aslında Allah mesela dini gönderiyor insanlara ve vahiy indiriyor. Diyor ki artık gerçek size gelmiştir. Dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Bu konuda aslında insanın özgür iradesine bırakıyor Allah. Hesabı kendisi soracak. Yani bu dünyada bir uygulama, bir yaptırım yok bu anlamda. Ama ne zaman ki o toplumlar kendilerine elçiler gelip Allah'ın ayetlerini onlara hatırlatmalarına rağmen onlar yine de azgınlık yapıyorlarsa, bozgunculuk yapıyorlarsa, zulmediyorlarsa, haksızlık yapıyorlarsa işte o zaman helak edilmeyi hak ediyorlar ve helak ediliyor. Ama mesela şunu da hatırlatmakta fayda var. Şu anda niye bazı toplumlar helak edilmiyor diye soruluyor. İşte bu ince nokta önemli. Bir elçinin gelmesi ve o elçinin o ayetleri tebliğ etmesi gerekiyor. Şimdi Peygamberimiz son nebi ve son Resul olduğu için bir daha bir elçi gelmeyeceği için artık bu toplu böyle bir toplumsal bir helak gibi bir durum söz konusu olmadığını görüyoruz.
Son. Hı.
Şundan dolayı söyledim. Bazen bir takım böyle felaketler oluyor, doğal afetler yaşanıyor. Ya da mesela virüs gibi bir takım olaylarla karşılaşıyoruz tabii.
Şu anda bile yaşadığımız
Ama bunları böyle o toplumun helak edilmesi gibi düşünmek çok doğru olmaz açıkçası. Çünkü dediğim gibi buradaki kıstas nedir? Elçinin gelmesi, Allah'ın ayetlerini tebliğ etmesi, buna rağmen aynı zamanda o toplumun azgınlık yapması. Bakın mesela bugün İşte Japonya örneği var mesela. İşte Japonya'da aslında herhangi bir teist inanç sistemi, yani böyle Yahudilik, Hristiyanlık, İslam gibi bir inanç sistemi yok. Ama insanlar daha dürüst, ahlaklı, daha toplumsal adalete uygun bir hayat yaşam sürüyorlar. Yani Allah'a inanmıyorlar diye Allah onları yok etmiyor. Allah onları helak etmiyor. Hatta sosyoekonomik açılardan baksanız dünyanın lideriler mesela birçok anlamda. Yani buradaki ölçü Allah'a inanıp inanmamak değil, azgınlık yapıp yapmamaları, ölçüyü taşırıp taşırmamaları. İşte geçmişteki toplumlar bu ölçüyü taşırdıkları için helak olmuşlar, elçileri yalanlamışlar, ayetleri yalanlamışlar, zulmetmişler, işte Lut kavmi örneğinde olduğu gibi. Bu anlamda bu daha çok hani bir peygamberin gelmesi ve ayetleri tebliğ etmesi üzerine gerçekleşen bir hadisedir yani.
Peki hocam Kur'an'da böyle bir dönemin tekrar yaşanacağına dair bir şey var mı? Yani ileride yine, çünkü biz şu anda işte kadına şiddet, işte çocuğa cinsel taciz, ondan sonra her yerde kavga, her yerde gürültü, bu pandemi, bu ahlaksızlık dediğiniz gibi yani o zamanki kadar olmasa da yani şu anda bayağı bir aldık yürüyoruz yani.
Yani o işte kıyamete, yani şimdi tabii onu karşılaştırmak çok mümkün değil. Belki de o zamankinden daha da fazla var şu anda ama dediğim gibi yani bir elçi gelip de Allah'ın ayetlerini tebliğ etme durumu olmadığı için ayrıca toptan bir helak durumu söz konusu.
Belki de yani.
Ama bakın aslında helak olmamıza gerek yok. Zaten kendi kendimize helak ediyoruz.
Aynen.
Yani yapılan her türlü kötülük dönüp dolaşıp bizi buluyor tekrardan. Yani bu toplumun aslında kendine gelip, hep her birimizin kendimize gelip bir şeyleri nasıl düzeltebiliriz diye, nasıl sorumluluk alabiliriz diye, elimizi taşın altına nasıl sokabiliriz diye. Şimdi hep eleştiriyoruz mesela sosyal medyadan kınıyoruz. Kadına şiddete hayır ya da işte kadınlar gününde hani kadınlar çiçektir, böcektir. Kadınların buna ihtiyacı yok. Yani sizin çiçek böcek demenize ihtiyacı yok. Onların gerçekten eşit şartlarda adaletli bir toplum içerisinde varlık gösterebilmeye ihtiyacı var. Bu anlamda daha çok bizimkiler söylemden ibaret oluyor. Eyleme dönük maalesef çok fazla şey gerçekleştirmiyoruz. Çünkü eylemin bir sorumluluğu var. Bir emek vermek lazım, çaba göstermek lazım, direnç göstermek lazım. Yani yanlışlara yanlış diyebilmek lazım. Kimse bu sorumluluğu almak istemiyor. Daha çok insanlar hani sosyal medyadan böyle kabaca tabirle duyar kasıp hani o vicdanını rahatlatıyor, bir kenara çekiliyor. Halbuki toplumsal sorunlar ve bu sorunun çözümüyle ilgili yapılması gereken şeyler var. Her kesimden insan, yani sokaktaki vatandaştan, yani işte bürokrasiden veya işte ne diyelim ünlü insanlardan birçok kişiden gerçekten bu sorunları çözmeye yönelik olarak ne yapmalıyız diye böyle bir toplumsal bilincin oluşması gerekiyor. Ama bazen insanlar işte kendileri bireysel olarak bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama yeterli gelmiyor. Neden? Çünkü ciddi bir destek ihtiyacı var bu anlamda.
Tabii bizde bir yere kadar hocam yani.
Evet, onu demeye çalışıyorum. Yani insanlar bireysel olarak bir şey yapmaya çalışıyorlar ama yani bunun her anlamda desteklenmesi, yaygınlaştırılması gerekiyor. Bu anlamda toplumsal bir bilinç oluşturulması gerekiyor.
Hı.
Yani bu geceden sabah olacak bir şey değil belki ama en azından bunun farkında olmak ve durumu daha da düzeltmeye yönelik olarak neler yapılabilir, ne tip eylem planları gerçekleştirilebilir. Bunun derdinde olmak gerekir yani bu anlamda.
Bir de yani insan aslında öldüğü zaman kendisinin helakı bir yerde, bireysel sonu gelmiş
Tabii.
Tabii.
oluyor. Yani illaki ahirette azap çekmesi için bir insan veya ahirette pişman olması için dünyada toplu bir helakın parçası olmasına gerek yok. Yani İnsan böyle toplu bir yok oluş, bir deprem gibi, şey gibi yaşamasa da yani tabii ki bu bir de şunu da söyleyeyim, bu tip doğal afetlere başına gelen her insan illaki dünyadaki bir hak etmiştir o toplumda diyemeyiz.
Her insanın ahireti kendi ölümüdür, değil mi?
Yani Kur'an'da bahsedilen toplumlar hak etmiştir ama ondan sonraki her doğal afete uğrayan böyle bir peygamberi reddettiği için olmuştur şeklinde yok.
Hocam bizde onu yapan bir de şeyler var ya, böyle hani din adamı maskesi altında olan insanlar var. Ben şeyi hiç unutamıyorum, o İzmit depreminde ki pankartları mesela hiç unutamıyorum. Yani böyle bir şey olabilir mi? Hani Müslümanım, elhamdülillah Müslümanım diyen biri 7.4 yetmedi mi diye, hani siz az önce dediniz ya, bir depremin olması o bölgede Allah yani kötü bir şeylerin oldu da Allah sana böyle bir ceza gönderdi.
İşte bunlar
Böyle bir şey olabilir mi ya?
bilinçsizce, akılsızca yapılmış şeyler. Şimdi Kur'an'da geçenlerin biz belli bir cezalandırma olduğunu biliyoruz. Bundan sonrası için kimse bu cezalandırmadır diye konuşamaz. Bir kere elimizde vahiy yok. Bu tamamen şahsi yorumlardır, şahsi yapılmış söylemlerdir. Bir de o VTR'de soruyordu işte acaba bundan sonra da böyle yok oluşlar olacak mı? Şimdi Kur'an aslında ileride de kavimlerin başına sorunlar gelebileceğini işaret edebiliyor. Ve evrenin de sonu geleceğini, yani ki evrenin sonu en büyük bir felaketi, bütün insanlığın da bir gün dünyanın sonuna geleceğini söylüyor.
Tabii ki.
Bunun kaçınılmaz olduğunu söylüyor ama Kur'an bununla ilgili bir tarih vermiyor. Bu yüzden yani kıyamet senaryoları ileri sürenler, bununla ilgili tarif verenlerden de mutlaka kaçınmak lazım. Bunu da niye belirtiyorum? Çünkü biliyorum ki toplumumuzda bunu yapanlar çok var.
Maalesef.
İşte şu yüzyılda, şurada falan dünyanın sonu gelecek <clears throat> diyorlar. Kur'an'da böyle bir tarihin olduğunu, kaçınılmaz olduğunu ama Hazreti Muhammed'in bile bu tarihi bilmediği söylüyor.
Bir tek Allah bilir.
Onlara de ki sanki sen onu biliyormuşsun gibi bunu sana soruyorlar diyor Peygamberimize. Yani Peygamberimizin dahi bunu bilmediği, hiç kimsenin haberdar olmadığı bir tarihte bütün her şeyin sonu geleceğini söylüyor. Ki nitekim bize bilim de bu dünyanın sonunu gelmesini kaçınılmaz olduğunu söylüyor.
Zaten biz getiriyoruz.
Ama nasıl olacak? Bu tarih ne zaman olacak? Onu da hiç kimse bilmiyor. Kimse bilmediği için kim tarih veriyorsa versin, onu dediğine kimse de güvenmesin.